Ve geldik yirmi sekizinci sorumuza. Buradaki soruda aşağıdaki tabloda bir iş yerinde çalışan gözlüklü ve gözlüksüz personel sayısı ve yaşları verilmiş. Bu iş yerinde yaş ortalaması otuz olan bir çalışma grubunda bulunan gözlüksüz personel sayısı en çok kaç olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak yaş ortalamasını otuz yapacağız. Bu kısmına dikkat edelim. Yorumumuzu şu şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi gözlüklerin yaşları otuz beş. Dolayısıyla bu otuz beşten kaç kişi alalım? X diyelim. Artı gözlüksüz arkadaşlar yaşları yirmi altı olduğu için ortalaması buradan da yirmi altı Y diyorum arkadaşlar, eşittir. Sonuçta toplam yaş ortalaması otuz olacağına göre demek ki otuzun katı olacak. Şimdi bunlara öyle sayılar vereyim ki sonuç otuzun katı olsun. Bunu bir yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi burada x'e tek sayı verdiğimizde burası ne olacak arkadaşlar? Gördüğünüz gibi tek bir sayı olacak. E sonuçta bu çift, bu da çift. O halde bunun da çift olması lazım. Bu durumda x'e vereceğimiz sayının kesinlikle çift olma zorunluluğu var. İlk yorumumuz bu. Mesela diyelim ki buradaki sayıyı iki verdiğinizde burası son basamağı kesinlikle çift verdiğinizde ne olacak arkadaşlar? Sıfırla bittiği için sonucun otuzun katı olması için burasının arkadaşlar sıfırla bitmesi lazım. Dolayısıyla buraya bir beş vererek bir başlayalım arkadaşlar. yirmi altı ile beşi çarptığımız takdirde ne geldi buradan? yüz otuz geldi. Peki otuz beş ile ikiyi çarpsak yetmiş olur. Ama topladığımızda bulduğumuz sayı otuzun katı değil. Peki x'e o zaman iki değil de bir sonraki çift sayı olan dördü versek buradan da otuz beş çarpı dörtten yüz kırk geldi. Burası da yüz otuzdu ve toplamda iki yüz yetmiş, yani otuzun katı yaptı. Yani burada şu yorum yapabiliyorum. X dediğim arkadaşlar dördün katı seçilirse, Y dediğimde aynı şekilde beşin katı seçilirse burası ne oluyormuş sonuçta? otuzun katı oluyormuş. Bize ne söylemiş burada? Bir çalışma grubunda diyor bulunan gözlüksüz personel sayısı en çok kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar evet buradaki gözlüksüz personel sayısı görüyorsunuz kırk beş, sayıca bundan daha fazla. O halde gözlüklüye göre arkadaşlar alalım. Şimdi gözlüklü olanlar dördün katı olacağı için on dokuzun içerisinde dördün katı olarak en fazla kaç var arkadaşlar? Tabii ki dört. Demek ki K'ya dört vereceğiz ki buradan hani on altı kurtarabiliyor. Hani burası yirmiyi geçse K'ya beş verirdim. Dolayısıyla elimde on dokuz kişi olduğuna göre dördün katı olacak şekilde bunun içerisinden en fazla dördün katını alabiliyorum. O halde dördü buraya versem dördü buraya da vereceğim. O halde burada da ne olacak? yirmi tane gözlüksüz, dört kere dört on altı tane de gözlüklü arkadaş olacak. Bize gözlüksüz personel sayısının kaç olduğunu sormuş arkadaşlar. Aradığımız yanıt da buradan yirmi olarak bulunur. yirmi Denizli'nin plakasıdır.